Boy uzatma ameliyatları özellikle dwarfs tabir edilen cüceliklerde uygulanan yöntemdir. Boy uzatma ameliyatlarını 3 ila 4 yaşından itibaren 35-40 yaşlarına kadar uygulamak mümkündür. Özellikle erişkinlikteki boyu 120 santimin altında olacağını hesapladığımız bireylerde 3 ila 4 yaşından itibaren boy uzatma ameliyatlarını planlamamız gerekebilir. Zira boy uzatma ameliyatlarında her seansta belirli bir miktar uzatıldığı için hasta erişkinliğe gelene kadar, yani boy uzaması durana kadar, fizyolojik boy uzaması durana kadar 3 veya 4 seanslık boy uzatma işlemlerinin uygulanması gerekmektedir. Boy uzatma ameliyatlarında 45 yaşından sonra pek yapılmasını önermiyoruz. Zira insan vücudunun yeni kemik oluşturma kapasitesi giderek azalmaktadır. Ancak çok nadir şartlarda bir bacağı diğerine göre kısa olmuş hastalarda 60-65 yaşlarına kadar bu işlemler uygulanabilir. Boy uzatma ameliyatlarında sadece boy olarak düşünmemek gerekir. Özellikle cüceliklerde kolların da uzatılması günlük yaşam için son derece önemlidir. Dolayısıyla seanslar olarak tabir ettiğimiz her bir seansta 8 ila 10 santimlik uzatmalardan bahsediyoruz. Aralarında ise, yani bu seansların arası ortalama 1-2 senedir. Bu seansların arasında ise kolların da uzatılması günlük yaşam kalitesini artıracaktır.